Emin olmadan, tam bilmeden de, eksik bilerek de, kafan net olmadan, kaygılı bir şekilde de, yani içine sinmeye sinmeye de, yani içinde bir karmaşıklık varken bile, içinde bir telaş varken bile, yani o soruyu çözerken kafanda bir kuşku varken bile, bir karışıklık varken bile o soruyu doğru yapabilirsin. Ve sen doğru yapmaya odaklanırsan doğru yaptığın için sevinirsin ama öğrenmemiş olursun. Onun için önemli olan, asıl odaklanman gereken öğrenmek olmalı. Sürekli bilgini ilerletmek, geliştirmek olmalı. Onun için bir kere doğru yapmak önemli değil. O sorular yüz kere gelince de yüz keresinde de doğru yapmak, bin kere doğru yapmak asıl önemli olan. O savaşı bir kere kazandın, o kazandığın zafer boş bir zafer. Çünkü gelişmedin, çünkü ilerlemedin. Bundan dolayı da zaten zaferler ancak seni tatmin eder. Başarısızlıklarınsa seni ilerletir. Başarısızlıklarınsa seni geliştirir. Başarısızlıklarınsa sana kim olduğunu gösterir. Binlerce boş zafer elde edeceğine onlarca başarısız ol. Yani onlarca hata yap, onlarca boş sorun olsun. Bilmediğin belki yirmi tane soru bilerek, doğru yaparak çözdüğün yüzlerce sorudan çok daha değerli. Yani beş tane bilmediğin soruyu çözmüş olsan bile bu yüz tane, iki yüz tane doğru yapıp zaten iyi bildiğin şeylere kendini onaylatmak için, self-serving bias deniyor buna. Yani kendini onaylanma ihtiyacını gidermek için soru çözdüğün için de bu soruları ilerlemene kullanmış olmadığın için bu sorular seni ilerletmemiş oldu. Yani bu sorularda sadece boşa kürek salladım. Bu sorularda ilerlemedim. Bu sorularda gelişmedim. Bu sorularda sadece zaten yapabilir olduğunu, zaten başarabilecek olduğunu hissetmek için. Yani iyi hissetmek için o soruları çözdüm. Ya da için rahat etsin diye. Yani sınava çalışırken vicdan azabı olmasın, bari çalışmış olayım diye o soruları çözdün. O sorular ama seni ilerletmedi. Çünkü o sorular konfor alanında. Ondan dolayı doğru yapmaya odaklanmayı bırak. Yanlış yapmaktan kaçmayı da bırak. Yanlışlarına, yanlışlarını, bilgisizliğini inkar etmeyi de bırak. Bunlarla yüzleş. Bunları kendi başarı yolunda bir adım, bir basamak olarak kullan. Bu bilmediklerini, bu hata yaptığın soruları. Onun için hata yapmak, daha az hata yapmaya çalışmak yerine mümkün olduğu kadar hata yap. Mümkün olduğu kadar bilmediğini kabullen. Mümkün olduğu kadar emin olsan bile tam olarak emin değilsen yanına soru işareti koy. Çünkü bir daha üzerinden geçersin. Yani o testi çözerken doğru yapmak önemli değil. O denemeyi bir kere çözdüğünde doğru yapmak değil. O bilgiyi yüz kere karşına geldi mi yüz keresinde de doğru yapmak asıl önemli olan, asıl değerli olan.